Öyle yapıyorsan bırak hayat ya. Niye yaşıyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Liseliyim ya.
Merhaba.
Globalleşen dünyada böyle şeyler olmaz aga.
Böyle şeyler olmaz ki.
Ve o günlere dair hiç güzel bir şey kalmadı.
Kalmadı mı?
Ve eğer size söylüyorum. Eğer sen
Globalleşen dünyada böyle şeyler olmaz aga.
<laughs> Yayıncı tipleri.
ve o günlere dair hiç güzel bir şey kalmadı.
Kalmadı. Yok oğlum, bütün videolarını izleyebilir. Tabii bu yıl içerisinde.
Bundan bahsetmeyeceğim sandın değil mi? <laughs> Bu
He? Kanka Brawl Stars'ta birini at, gelemiyorum. Nereye?
ben nasıl liseliyim ya?
Ha, Behlül kulübe gelemiyormuş. Kulübe mi gelemiyorum? Ben Ali, Mahmut ortak kulübü açtık.
Gürkan Bey, bugün ne reklamımız var?
Tamam.
Ve şimdi reklam girecek. Gürkan Bey, bugün ne reklamımız var? Bu videoya gelen sponsorluk teklifleri sadece reklam kızları olduğu için buraya reklam koymaktan vazgeçtik.
Tamam, bekle birazdan birini atıyorum Behlül.
Yıllardır bu anı bekliyorum. Bunu bir müzik videosu zannettiniz değil mi? <laughs>
Ben aslında müzik...
Yıllardır bu anı bekliyorum. Onun yanına girdin ve
Şey sen soru cevap. Aynen. Tamam. Hadi.
senin liseli olup olmadığınızı da inamayabilirim. Anladın mı? Bakın.
Evet, soru cevap videosunu söyle.
Zeka
<laughs> O zaman söylemiştim. Hadi. Evet. Bu zaman gibi işi dağıldı. Yaş bir gurur tarafından. Donat hadi.
Hangi videoda söyle ki?
Oğlum soru cevap. O kadar soru cevap.
Boş ver.
Oğlum yaz oğlum çok.
Tamam canım bekle.
Çok eğlenceli ama. En iyi video soru.
ucundan bir el girmiş gibi hissediyorum.
<laughs> Hadi onu aç.
Bakın şimdi size en baştan söylüyorum.
Onu aç.
Hayatınızda Facebook kullanan biri varsa onun yanına girin ve bu güzel cuma.
Onu aç. Çok iyi oğlum o. Oğlum onu aç. Ali bunu açsana, onu açsana. Seri. Aa bekle lan dur. Ananı. Maç bitti, değiştirmeyi unuttum. Ali hadi.
Neyi?
Soru cevap aç. Herkes soru cevap istiyor.
Ne? Tamam açalım.
Google'a soru cevap aç hadi. 5. Arkadaşlar çaktırmayın, kimse demedi. Yine de sever.
Ben de duymadım.
Yabancılardan çaldığım bir konsepti var.
Ses aç.
İnsan ilişkilerim çok iyi değil. O yüzden kendimle ilgili şeyler anlatmak yerine hep maymunluklar yapıyorum burada. Ve bugün bunu değiştireceğiz. İnsanları Discord sunucuma çağırdım ve onlara dedim ki bana bir soru sorun. Herkesin bir İstediği şey olabilir.
Atsana la, tamam dur açacağım.
Bu muhtemelen
Bekle kanka.
Kutsal Başkumandanımız, Başbakanımız, Yedi Cihan'ın kurucusu İmparator İmam Barış.
En başından aç.
çağırdım ve onlara dedim ki bana bir soru sorun. Herkesin bir soru sorma hakkı var. İstediği şey olabilir. Bu muhtemelen bir hata olacak. <laughs> Oo! Oo! Hey!
Selamünaleyküm Golo abi. Nasılsın abi?
Bir soru.
Bir soru hakkın var dedim ya.
Evet abi soru.
İyi de nasıl olduğumu sorarak zaten sordum.
Behlül attım gel. Aynen Mahmut atmış birini.
Hey.
Hey.
Bir soru hakkın var.
Hugo resmini nasıl koyduğunu söylemişti.
Heh.
Belki.
Peki
Evet arkadaşlar. Devam devam devam. Ben niye böyle bir yayın yapıyorum bilmiyorum. Galiba tamamen 400 abone olmak için. Yoksa yayın bile yapmam arkadaşlar. 400 abone olayım yoksa yayın yapmam. Tamam kral. Behlül 400 abone yap beni.
aklına geldi resim koymak? Yani resmi nasıl buldun? Kendi resmini. Hani Hugo resmini nasıl yaptığını söylemiştin ya.
Oysa ki 10 saniye önce soruyu anlamıştı.
Yaşlı bir kurt tarafı.
Neden hala konuşmaya devam ediyordu ki?
Mahmutlu emoji yapmış.
Normalde benim kanal logom bir kek kalıbıyla ve ben bunu Photoshop'la böyle çarçurt bam güm şekilde logo yaptım.
Özür dilerim.
<laughs> Aa, bu nerelere gidecek hiçbir fikrim yok.
Evet. O kısım gelsin.
İsminden ne anlamam lazım? Seslendirmen olduğumu.
Bu adam çok iyi sesi.
1.90 1.90
Şunu aç hadi.
Devam ediyordu ki.
Dur. İleri git ileri.
Aa, bu nerelere gidecek hiçbir fikrim yok.
Tam burada.
İsminden ne anlamam lazım? Seslendirmen olduğumu. Oha, evet, bir soru hakkım var.
Melek Hanım'ı sahilde Murat Bey'le görüntüledik. Pazar akşamı Kanal D'de.
Sağ. Aleykümselam.
Bu süperdi.
Yapayım ben Gulabilirim diyenler olursa banlıyor.
Ne diyorsun lan?
Tam üstüne çektin ya, yakalandım. Ne yapıyorsun?
Bir soru hakkın var.
Sony Vegas'ı nasıl crackleyeceğim?
Neden crackliyorsun? Satın al.
Oğlum param yok. İnternet kafeden yapacağım editi.
Tamam. Bu Discord'da fakirlere yer yok. Bir soru hakkın var.
Bir insana yıldırım çarpsa onu Azrail mi öldürmüş olur, Mikail mi?
Şu an niye ben böyle uzattım bu konuyu?
Yıllardır bu sorunun sorulmasını bekliyorum.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Çok normal insanlarla karşılaşmayı düşünmüyorum.
Pazar akşamı TV.
Hepsi normal soru. Bir soru hakkın var.
Neden Hugo'da?
Bu ne ya?
Ne kadar para kazanıyorsun diye soracaktım, sonra vazgeçtim. Yayınlanması yasak diye.
Arkadaşlar iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Hayır diyemezsin.
Mehmet Emin geldi. Behlül.
Bir dakika yavaş. Neden Hugo'la biliyor musun? Çünkü Hugo'la dünyada FBI tarafından üretilmiş ve YouTube'u kaydetmek için gönderilen bir robot.
<laughs>
Ama bunu söylememem gerek. Çünkü söylersem beni yakalarlar. Bana yardım et. Bir soru hakkın var.
Arkadaşlar Behlül git bana ya da boş ver ya.
Alanları farklı.
Arkadaşlar galiba 400 abone olamayacağım. Boş verin ya 400 abone.
Sen diye soramazsın. Tek soru hakkın var.
Arkadaşlar arkadaşlar
O yüzden görüşürüz. Seni sadece profil fotoğrafın çok havalı olduğu için çektim.
arkadaşlar
Tek soru hakkın var ya. Bir abone
Arkadaşlar.
Artık çok geç. Özür dilerim.
Arkadaşlar 400 abone olamayacağım. Bu yayını açmamın nedeni yok arkadaşlar. Sadece 400 abone olamayacağım diyorum. Ve birisinin beni 400 abone yapmasını bekliyorum. Aleykümselam.
Rehberlik ve son insanlık kralı, düzenin tek sahibi.
Hadi 400 abone olacağım. Hadi az kaldı hadi.
El Monsta'dan CSGO taktiğini
Hadi 30 25 abone kaldı. Az. 25 abone ya. Çok büyük bir şey mi? 25 abone arkadaşlar. Yani birkaç hesabınız varsa number one yani.
After Effects. Çünkü neden oldu?
Kardeşinizin falan hesabı varsa hoş geldin.
Hayır.
Bekle. Abone kasma. Böyle demek iyi bir şey değil ama kanala geldim. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Temizden bakacağım şimdi. Bekle bu arada kanka ben 4 gel ve selam. Lan tamam lan. Gel ve selam.
Bence
Arkadaşlar lan mısınız siz? Siz lan mısınız arkadaşlar?
bu bir soru değil.
Siz lan mısınız?
Her soruyu cevaplayacağıma dair söz vermiştim.
<laughs>
0546.
Siz lan mısınız? Ben dur. Bekle tek kupa kasmıyorum.
Şarkıcı mı?
Behlül neredesin sen?
Saç çek elini kalbimden.
Behlül. Kıdemli yap. Evet arkadaşlar. Behlül 400 abone olamadık ya. Olacak mıyız sence Behlül? Kaç güne 400 abone olur sence? Çünkü abone ilerlemiyoruz böyle son bir haftadır böyle hep aynı. Yükseliyoruz, düşüyoruz. Değişik bir şeye girdik.
1.90. Kendimi kullanılmış hissediyorum. Bir soru hakkın var.
Benim çağırdın abi.
Evet.
Nasılsın abi?
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Ben deyim. Vay be, ilk kez konuşuyorum ya.
Sağ ol. Behlül. 400 abone olamayacağım ya. Oğlum ben niye bakıcıma gitti 400 abone? Ah. 500 abone bakarsın. 400 abone olsaydım veya 4 güne. 3 gün veya 4 gün. Kanka zaten bir haftadır böyleyim yani. Bir şey yükselmiyorum ya. 3 gün veya 4 gün yok. Bir aya anca. Bir ay bile değil yani. Olmam. Ben nasıl ya? Güzel bir video çekmem lazım. Çok ama çok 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 güzel. Herkese önerilebileceği, herkese önerilecek bir video çekmem lazım. Böyle gören diyecek ki aa, kanala abone olmalıyım. Öyle bir şey lazım bana.
Bunu cevaplandırmak istiyorum.
O yüzden video konu.
İleride YouTube'da çok farklı içerikler çekmeyi planlamıyorum. Parayı bulunca bırakacağım. Bir soru hakkın var.
O kadar uğraşıyorum.
Overwatch.
Ne için?
Aa, o da güzel. O zaman Instagram hesabını ver.
Gol atamadım. Neyse önemli değil, önemli değil. 3 kişi niye beni izliyor ya? Bu lanet maçta 3 kişi beni izlemez. Lan lan ne? Neyse devam edeceğim. Lan ne lan neyse lan. Hiçbir şey anlamadım. Lan ne oldu lan? Hakan bir deme. İstersen takılan kişiler gelse en azından bu olduğunu bildiğin kişilerle oynarız. Kanka zaten ben hemen hemen herkeste vs attığım kulüpteki. Hepsini de yendim. Yenildiğim bir kişi bile yok. Uğrasa bile yenilmedim. 100 abone olmak için. 100 abone olmak için. Evet tamam. 100 abone oldum zaten de 100 abone kazanmak için demek istedim galiba. 100 abone kazanmak için evet. Ne yapmam gerektiğini. Üstüme iyilik sağlık. Evet şu an bu rezil maçta ben proyum. Bro. Bro. Arkadaşlar siz bro musunuz ya? Behlül. Behlül. Nasıl abone kasabilirim bak. Benle vs atmadın. Aa ben Mahmut'la vs atmıyorum. Arkadaşlar Mahmut beni yener. O yüzden vs atmıyorum. Videoya yenilmek kötü bir şey. Kral 175 abone. İyidir de 400 abone daha iyi. 400 abone olmak istiyorum. 400 abone olunca da kesin 500 abone olmak istiyorum diyeceğim ama ciddi ciddi 400 abone olmak istiyorum. Yoksa 500 abone olmak istiyorum. Onu da istiyorum. Neyse. Üstüme iyilik. Hayır, hayır, hayır. Sinirlenmeyeceğim. Bot kas. Hayır. Hayır. <laughs> Bot kasamam. Belül. Bana bir video fikri ver böyle. Çok iyi. Tamam çok iyi. 175 dedin. Böyle bana... Ha 175 dedim ya. Oğlum 375 diyeceğim, 175 dedim.
Makasından yılan sokuyor abi.
Ya da birisi öyle dedi bilmiyorum. Galiba birisi... Benim kanalım neden 100 abone olmuyor? Emek var. 100 abone olmuyor çünkü videonun da abone istemiyorsun belki. Videoyu izliyorlar diyorlar ki ya çok iyi video be. Ama sonra bitiyor o kadar. O kadar daha fazla. Daha fazla yok. Ya videoyu beğenirler ama kanala abone olmazlar. Mesela şey diyeceksin çok emek verdim. Mesela için kanala abone ol. Mesela ben Ümit Abi videosunda öyle demedim. 2000 izlendi. Öyle deseydim şu an 500 aboneydi. Öyle öyle şeyler. Ses geliyor.
Yalıkeysen kalkıp mı?
Soru ne ben anlamadım ki.
Ne? Ağla dediğin için. Ben sana ağlama dedim. Ne? Ne? Sana dedin, sana değil kral ha. Üstüme iyilik. Behlül. Nasıl abone kasabilirim? Ah, öldüm. Nasıl abone? Nasıl? Şimdi 30 abone, önümüzde 25 abone var. Bu 25 aboneyi nasıl bir videoda kasabilirim? Bir video. Çok emek vereceğim bir video izlenmezse yani. Direkt herkesin keşfetine düşecek. Herkesin arama butonunda arayacak. Midinin bir tane videosu var. Şey. Hakem maçı bitirme. Onun montajını mı yapsam? Evet, onun montajını yapacağım. 100K gelsin.
Olduğunu biliyor muydun?
Onu ben belirlemiyorum ama siz abone olarak belirleyebilirsiniz yani. Mesela like, abone. Mesela arkadaşlar, arkadaşlarınızın hesapları varsa arkadaşlarınıza kanala önerin. Arkadaşlarınız kanala abone olsun. Daha fazla abone. Ben sana video yapayım. Beleş. Tamam, sen bana video yap. Bir tane video istersen yapabilirsin. Ben de karşında sana bir ödül veririm. Ödül. Güzel bir ödül. Senin kanalını açıklamaya koyarım. Zaten kanalları da koyacağım. Ama daha çok kanalları koyarım. Primci. Heh.
Kartal olsam iki ben kullanırım.
Dönem.
Yani ben kafedeyim şu an. Argile içiyorum.
O Piper olamıyor. Şimdi buraya gideceğim de burada bir adam var. Hadi bay bay. Tamam, gel öldürün. Bu kadar basit arkadaşlar. Sen de öl. Bu hayatın kanunu. Şimdi bu 8 bitte Pam'i ölecek. Sonra Pam diyor başka bir Piper ölecek. O Piper'da bir Mortis ölecek. Sonra en sonunda Mortis'te bir adam. Ben primci değilim. Tamam bekle, sen bana video yaparsın. Arkadaşlar yani kanalın abone olması, kanala abone yükselmesini istiyorsanız arkadaşlarınıza <laughs> kanalı önerin. Yani en azından video izlemesinler, abone olsunlar. Yani arkadaşlarınıza önerin. Sonra
Sizi çiziyorum. Sizin resminizi.
ben seni bir videoda kartlar kısmına koydum, gördüm biliyorum. Ali de ve Mahmut'u da koydum ama kimse görmedi. Kimse kartlar kısmına bakmaz. Mesela ben bakmadım, Mahmut baktı. Ben de oradan gördüm. Yoksa bakmayacaktım. Mesela ben normal bir kişi olsam bakmam. Direkt video izlerim. Bilmiyorum, belki de bakarım ya, belli olmuyor. Oo, çok proyum. Arkadaşlar çok proyum ya sizin. Arkadaşlar ben çok proyum, siz noobsunuz. Oo. Şarkı ne so sal. Ama şarkıya emek vermedim orada, onu ciddi söyleyeyim. Yani sadece böyle bir yarım saat falan düşündüm. Sözleri bir saat. Şarkı yapma bir saat oldu mu lan? Yarım saat. Etti sana 1,5 saat. Yani ortalama bir şey. Daha çok emek verebilirdim ama gerek duymadım. Çünkü 370 abone özel yani öyle. 400 abone olsaydı. Ama 400 abone özel, o yüzden şarkı yapmayacağım.
Her dakika şarkı yapmayacağım. 500 abone özel de şarkı yapmayacağım. 1000 abone özel de şarkı yapmayacağım. 1001 abone özel şarkı yapacağım. Üstüme. Gel buraya. Oh ho ho ho. Alişan benim canlı yayınımı izliyor. Emin geldi. Of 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 of. Üstüme iyilik sağlık Allah. Ceza. Neyse ya. Sağlık konuşma. İyilik sağlık arkadaşlar. Üstüme iyilik sağlık. Uf, ölüyorum. Uf, dikkatimi toplamalıyım. Hayır tamam ben kendim yere giderim merak etme. Bir tane daha vursaydım ölüyordu adam. Üstüme sağlık. Ya şarkıyı unuttum. Sesimi göstersem YouTube. Göstereceğim YouTube'da bilmem. Sesini göster ya, niye göstermiyor? Mesela ben sesimi gösteriyorum, kimse bir şey demiyor. Yüzümü bile gösterdim. Ama arkadaşlar <laughs> ya 400 abone yapın beni. Göstersem mi? Bilmiyorum, gösterebilirsin. Bence Brawl Stars video çek böyle benim gibi. Güzel video çek. Eğitici. Komik montaj da çek. Brawl Stars da çek. Hadi. Hayır. Ama neyse ya çok. Arkadaşlar önemli anlamıyor musunuz? Yani 400 abone olsak her şey daha iyi olacak. Daha kaliteli video çekeceğim. Biliyorum kaliteli video çekemiyorum arkadaşlar. Leş gibi video. Ceza. Hayır. Hayır. Yok ben söyleyince ceza telif atamaz. Şarkıyı çalınca ceza telif atabilir. Da telefonu versene şarkı açacağım. Ceza. Gel beni bul da. Arkadaşlar cezanın telif atmasını da düşündüm. Cezaya telif atmak da.
Abi al at.
Tamam bekle. Şu Buruk'u bir öldür.